Şaka mı yapılır böyle? Şaka mı yapılır böyle? Yüreğim ağzıma geldi. Şaka mı yapılır böyle ya?
Ha yapılır.
Nasıl yapılır?
Güzel yapılır. <laughs> Bak.
Ali Uras?
Tabii.
Hazır mısın?
Evet.
Ne çekiyoruz?
Uyumamak challenge.
Evet arkadaşlar, Ali Uras'ın dediği gibi uyumama challenge çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Eğleniyoruz.
Evet, uyursak eğleniyoruz arkadaşlar. Uyumamamız gerekiyor.
24 saat uyumamaya çalışıyoruz. Kızım, babaya ayran verelim ya da çay verelim sonra içine
Babayı uyutalım.
Uyku ile
bir eli içi atalım sonra da uyutalım.
Aa, hemen hemen babayı elemek.
Plan.
Hemen babayı elemek. Hele bunlar ne diyor kızım? Aa, aa, aa Ali Uras ne kadar mutlu inanamıyorum. Hayır Ali öyle şeyler yok.
Plan Ben yapacağım.
Bakalım. Hayır hayır öyle şeyler yapmayacağız.
Yapacağım. Yap.
Evet arkadaşlar Murat abinizi bekliyoruz. Uyumama challenge videosu çekeceğiz. Çocuklar hazır.
Yine masaya çıktı.
Biz de hazırız. Muratçım seni bekliyoruz. Uyumama challenge birazdan başlayacak.
Çünkü biz hazırız.
Evet sabaha kadar uyumadan nasıl duracağız?
24 saat.
24 saat nasıl uyumadan duracağız? Bence bence ilk kaybeden Ali Uras olacak.
Özellikle bize çok uzun uyku vakti var. Evet çünkü...
Ay.
Aa, anne, anne sen ikinci kaybedeceksin.
Ah bir dakika. Bir dakika ne geldi? Tam video çekiyorduk bir şey geldi bir dakika. Evet.
Siparişiniz geldi.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Yönlendiriyorum. İyi akşamlar.
Muratcığım sipariş gelmiş.
Efendim?
Ne söyledin?
Evet. E, sabah kadar ayakta değil miyiz?
Sabaha kadar ayaktayız diye Murat. Her şeyi söyledim büyük ihtimal. Ne söyledin?
Evet.
Baba
Arkadaşlar, arkadaşlar ben uyurken ağlıyorum çünkü uyumak istemiyorum.
Ne söyledi gerçek mi?
Evet.
Ondan uyumam.
Ne söyledi söyleyeyim mi?
Uyuma inşallah.
Çok güzel bir sürprizim var size.
Arkadaşlar.
Söylüyorum.
Yemek, yemek,
Söylüyorum.
Evet yemek.
yemek, yemek, yemek,
Söylüyorum. Yoğurt.
Yoğurt mu?
yemek.
Yoğurt mu uykumuzu getirir. İyi misin sen?
Evet yoğurt yiyeceğiz.
Yoğurt olmaz.
Sonra
Yoğurt yiyeceğiz.
Yok yemeyeceğim ben.
uyuyacağız.
Size yoğurt yedireceğim.
Hayır yoğurt olmaz. Yoğurt yersek uyuruz.
Ya ver, yemek.
Hayır hayır. Ali hayır sakın yoğurt yemiyoruz.
Yoğurt yiyeceğiz.
Hayır. Muratçım.
Ses. Bak bu
Bir
Ben
uyumama çalışı.
dakika.
cips yiyeceğim.
Bir dakika, bir dakika.
Yoksa bu bize bir tuzak mı?
Bu uyumama çalış değil mi?
Evet.
Tamam işte bunun üzerine de yoğurt yiyip üzerine böyle double yapacağız.
Hayır hayır yo- yoğurt olmaz.
Yoğurt yiyip uyumaya açacağız.
Senin yanlışın var. Yoğurt yerse uykumuz gelir.
Hadi. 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 Ben hazırım.
Çocuklar babanız şaşırmış.
Hazırım.
Şaşırmış. Sabaha kadar ayaktayız.
Bak bak. Bak bak.
Baba sen de var.
Sabaha kadar, sabaha kadar ayaktayız.
Baba sen de planımız var.
Hadi. Enerji.
Oo, Ali Uras yerinde duramıyor. Ali Uras yerinde duramıyor. Bakar mısın?
Enerji var enerji patlıyor. Bak bak bak.
Evet. Çocuklarda herkeste enerji patlaması var. Bakalım ilk pes eden kim olacak arkadaşlar?
Tabii arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bana bak bana bak.
Biz bir, bir gün köye gidiyoruz tamam mı? İlk başta anne uyudu, sonra annem uyudu. Bizim böyle hava kararmış saat böyle 12 Biz babamla arabada konuşuyoruz.
O kadar.
Evet.
Demek ki bu durumda ilk elenen biz mi olacağız Ali Uras?
Ben uyumam.
Yani
Uyurken ağlıyorum çünkü ondan uyumam.
Hadi.
Evet Ali uyumam diyor. Ali uyumam diyor.
Ben de.
Murat abiniz de çok enerjik. Bakalım anam kapı çalıyor ne kadar? Bir dakika ne geldi? Aa kargocu gelmiş. Kargocu geldi. Hera havlama kızım. Ne aldın Muratçım? Ay inanamıyorum. Gerçekten mi yoğurt aldın Murat?
Evet.
Bir dakika. Ali'ye puding almış. İnanamıyorum. Gerçekten yoğurt almışsın.
Bir de süt büyük anne
Evet.
Sen şaşırdın mı?
benim.
Yok.
Uyumama challenge'da yoğurt ne alaka?
Süt büyük anne benim.
Ve
Süt burger almış. O ne?
Bunlar benim.
en sevdiğim şey.
Ne o? Turşu almış.
Benim.
Murat'cığım sen şaşırdın mı ya?
Niye? Ben bunu yersem bunu
Git o yoğurdu dolaba koy onu yemeyeceğiz.
yiyeceğiz.
Saçmalama yemeyeceğiz.
Yoğurt yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Ben bunları yiyeyim.
Aa.
Baba bunları mı aldın bana?
Evet.
Aa Ali Uras sen de bundan yerim.
Bunlar, bunları bana almış.
Ben de bundan yiyeceğim.
ben de bundan yedim.
Hayır hepsi benim.
Ben yoğurt yemem. Aa!
Hepsini ben yiyeceğim. Hayır.
Tabii hepsini yiyeceksin uyumayacaksın Ali.
Hayır.
Sen onun hepsini yersin uyumazsın sabaha kadar.
Hayır bunlar benim.
Ama o...
Hepsi. Baba bana almış o zaman hepsi benim olacak.
Evet.
Aa Ali, Ali bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Aa!
Onun hepsini yersen olmaz. Bir tane de bana ver enerji versin bize oğlum.
Hayır.
Ali orada kaç tane var? Kaç tane var orada?
Dört tane.
Dört.
Dört tane var.
Tamam ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4. Haydi.
Dört aynen.
Hayır biz üç kişiyiz. Dört kişi.
Ali, Ali.
Beş kişi.
Başka yok mu?
Aa inanamıyorum. Gerçekten yoğurt almış Muratçığım.
Ben direkt yiyeceğim. Direkt yiyeceğim.
Evet bir dakika biz hemen başladık. Evet arkadaşlar biz bugün ne çekiyorduk?
Puding.
Bir dakika Muratçığım.
Uyumama challenge.
Merhaba arkadaşlar bile yapmadık.
Uyumama.
Direkt videoya geçtik.
Öyle mi yaptık? O zaman gel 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 gel.
Evet. Hep beraber.
Gel gel. Yok yok buraya gel buraya gel buraya gel.
Hep beraber.
Gel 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 gel. gel.
Nereye nereye nereye?
Buraya. Dördümüz aynı anda alacağız.
Evet dur bakalım alıyor mu?
Alıyor.
Evet.
Dur şöyle yapalım.
Bu grup sabahlıyor öyle mi?
Evet.
Evet. Evet.
Bir, iki,
Bir.
Üç.
üç.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sabahlayacağız.
Evet.
Şaka gibi sabahlıyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu gece
Evet.
Puding.
uyumama challenge çekiyoruz. Hadi o zaman.
Puding.
Nasıl çekeceğiz bu uyumama challenge'ını ya?
Puding. Dilek yiyeceğim.
Bunlar attı verdiklerini.
Biz nasıl çekeceğiz bunu?
Yiyeceğim. Dilek yiyeceğim.
Yandık yandık yandık.
Dilek yiyeyim mi?
Yandık. Ömer'deki enerjiye bak.
Dilek yiyeceğim.
Direkt yiyecekmiş. Direkt açtı Ali Uras.
Evet spor spor.
Evet.
Spor yapalım uyumayalım.
Evet.
Yorulalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ödülü, ödülü unuttun, ödülü
Söyle.
Bir şey söyleyeyim.
unuttun.
Ha ödülümüzü söylemedik. Ödül çok güzel.
Söyle.
Bakalım Murat a- bir dakika ödülü kararlaştırmamıştık hemen.
Ödül şimdi. Herkes
500 500 dolar olsun.
Ali Ödülü dinle. Ödülü dinle.
Hayır hayır hayır. Dolar değil.
Bu sefer dolar değilmiş. Dur bakalım neymiş ödül.
Dolar değil. Dolar değil. Şimdi senin istediğin, en çok istediğin neydi?
Milyar.
Ne?
Söyle bana. O, o çanta.
He.
Bir tane sana gittiğimiz Bonya'da gördüğümüz çanta.
Tamam olur güzel.
Tamam. Senin isteğin?
Yalnız o çanta kaç para biliyor musun?
Ben ona varım. Uyumama çalıştı. Kazanan sen sa-
Aa.
Ben akıllı sen.
bile akıllı saat istiyordu.
Ömer akıllı saat.
Sen ne istiyordun? Şey bu aynen büyük bu şey e, oyuncak dolaplar falan var ya fırın
Oyuncak dolap.
Aa, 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 fırınlı
mırın. Ses çıkıyor.
Ay, o yok.
mutfak seti.
İçine yemek koyuyorsun öyle.
Tamam işte o dolaptan normal böyle dolap fırın mırın onu istiyor.
Ha anladık. Mutfak seti kocaman.
Benim istediğim var ya böyle ejderha ismi elektrikli scooter. Onu istiyorum.
Ha, sen e- elektrikli skuter almıyorsun.
Zaten senin çantanda işte.
Hayır. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü akıllı saat aldın daha yeni.
Ne? Ha korktum bile şey kolunu kırdığın için diye.
Hayır, akıllı saat aldın yeni. Al, onu almam sana.
O fark etmez. Hayır hayır. Ben sana kulaklık aldım.
Olmaz. Aa, tamam o zaman yani. Sen ne fena bir adam oldun ya.
E senin çantan zaten iki tane scooter alacak neredeyse.
İyi, tamam. O zaman kabul ediyorum.
Scooter, çanta, akıllı saat, fırın dolap istiyor.
<laughs> Bakalım.
Ocak istiyor, ocak bir de.
Hadi bakalım inşallah herkes.
Oo bunlar...
Evet bunlar enerji depoluyorlar. Pudingleri yiyorlar.
Evet enerji sana.
Enerji depoluyorlar. Murat abinizde bir şey yok. Aa baba bana bana.
Anneye vermiyor.
O bu da benim.
O da senin.
Ve benim ikisi de.
Eyvah aa, bana veriyor teşekkür ederim. Bunu yiyeyim de biraz enerji kazanayım ya.
Aa, teşekkür ederim.
Aa.
Teşekkür ederim.
Evet herkes birer tane puding yiyor ve enerji kazanacak.
Hadi bakalım. Evet.
Aynen. Uyumama challenge'da bakalım neler olacak. Bizi neler bekliyor. Film açalım şöyle güzel. Mısır patlatalım.
Evet. Tamam.
Değil mi? Güzel olur.
Olur olur olur. Mısır patlatırız.
Yalnız ben bir su istiyorum böyle bir. Boğazıma böyle bir şey gıcık yaptı.
Ben su istersen gidip kendime şuradan da alıp gelelim.
Al sen çekmeye devam et bizi. Boğazıma bir şey gıcık yaptı. Bir oturayım.
Otur. İç suyunu. Arkadaşlar bir su içen güzellik görsün. Ay.
Utandın mı beni?
Sen. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Film açalım.
O pudingi... Oo!
Dökecek ama onu dökeceksin. Anne seni dökecek.
Tablet almış.
Bak o ağzı açık dökeceksin onu.
Hele hele yiyecek hele. Hele yiyecek. Hele yiyecek. Ali Uras'taki enerji patlaması.
Alo bıraksan sabaha kadar uyumaz.
Arkadaşlar bu video tam bize göre. 24 saat uyumama challenge videosu tam bize göre. Bu çocuklar uyumaz.
Açın.
Evet şimdi çilek şimdi çilekli puding yiyecek.
Kim açar bunu? Film istiyor işte tablette.
Film izle izle. Film izle izle.
Eğlenceli.
Çilekli süt burger yiyor.
Çilekli süt burger yiyecekmiş çocuk. Hera'ya bakar mısınız?
Bana bana bana.
Yalnız Hera'ya dikkat et anne.
Olabilir.
Vay be.
Ay böyle bir arada böyle bir boğazıma bir şey gıcık yapıyor.
Oluyor çok konuştuğun için.
Neyse. Neyse.
Evet. Aa inanamıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu çocuklar sabaha kadar uyumayacaklar. Tabii ki ben de Murat abiniz de. İlk elenen büyük ödülden vazgeçer. Tabii ki benim en büyük ödülüm Boyner'de beğendiğim çantayı alacağım. Ali Uras kocaman bir mutfak seti. Ömer Kayra akıllı saat. Murat abiniz de elektrikli scooter istiyormuş.
Ben mutfakta
Değil mi? Öyle miydi?
Evet, evet, evet,
mutfakta ne
Yanlış söyledim.
evet, evet.
varsa o kadar oyuncak. Mutfakta ne kadar
Ne diyor?
Bir daha, bir daha söyle.
Mutfakta ne kadar eşya varsa gerçekten yani o kadar oyuncak.
Sen Hera'ya dikkat et Ali.
Oyun
Ali Ali Hera yiyecek dikkat et.
Yesin.
Olmaz Hera yemesin. Onun zararlı.
Ne istiyormuş? Ne istiyormuş Ali?
Şimdi o kocaman mutfak setlerinden istiyorum. Onlar da dünya para gerçekten ha.
Evet. Vallahi işte o zaman uyumaması gerekiyor.
Vallahi hepimizin ödülleri harika.
Ama ben uyumayacağım, ben onu alacağım.
Evet.
Duyuyor musun? Duyuyor musun? Ama ben
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
ben uyumayacağım, onu alacağım.
uyumayacağım ve onu...
Hadi bakalım.
Ali Hera'ya dikkat et. Hera Hera yakaladı.
Ne kadar mı? Görmedim.
Yakaladı biraz aldı ucundan. Ali. Hera ile beraber yiyorsun oğlum. Hera ile beraber yiyorsun. Hera yakaladı aldı ucundan. Hera'ya dikkat et Ali. Her an dalabilir Ali. Her an dalabilir. Dikkat. Aa Ömer Kayra'ya bakar mısınız? Evet sabaha kadar uyumama challenge arkadaşlar. 24 saat uyumama challenge videomuzda çok enerjik başladık. Çok güzel ilerliyoruz. Çocuklar abur cuburlarını yiyorlar, tabletleriyle oynuyorlar. Ödülleri açıkladık. Murat abimiz yoğurt almış. Ne alakaysa onu da bilemedim yani.
E, yoğurt yiyeceğiz.
Neyse.
Ya planım o yoğurdu size yedirip o po- yoğurdu size yedireceğim.
Şimdi hadi güzel bir film açalım. Sen de bize mısır patlat.
Patlatayım mı?
Evet hadi bakalım. Değil mi?
Hadi al o zaman. Al o zaman ben patlatayım.
Evet kamera bende. Hadi bakalım. Sen mısır patlatmaya. Çünkü sen mısırı güzel patlatıyorsun. Ben de şöyle güzel bir film açayım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ne mi yapıyoruz? Şu an tabii ki uyumama challenge çekiyoruz. Emine bana ne görev verdi? Patlamış mısır yapacağımı zannediyor. Çünkü onu beklenen büyük sürprizle karşılaştıracağım. Kışkırtma geliyor. Gıda boyasını ağzıma dökeceğim. Ali Uras da.
Sola ne koş.
Sessiz sessiz duymasın sakın içeride. Emine de buraya gelince ben bunu ağzımdan püskürteceğim. Sonra ne olacak?
Sola çıldıracağım.
Annen çıldıracak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bir film izlesek ya.
Ali Uras hazır mısın?
evet.
Ne kadar çok film var.
Hadi.
Hangi filmi seçeceğime karar veremedim.
O zaman dökelim biraz.
Murat da hala mısırı patlatamadı.
İşte bir seçeceğim.
Murat hadi şu mısırı patlat artık.
Tamam geliyorum.
Gerçi ben film de seçemedim. Hemen hangi filmi izlesek?
Ağzıma döküyorum.
Karar da veremiyorum. Bir dakika şurada benim sevdiğim bir film vardı böyle. Ailecek izleyebileceğimiz. Hangisiydi o? Dangal. Dangal.
Anne koş!
Kan geliyor.
İnanamıyorum. Murat bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Murat. Ay, her taraf kan. Ah Murat. Bir dakika bakayım.
Çenem çenem ah.
Çenem mi?
Ah.
Murat bütün dişlerin kırılmış. Ay her taraf kan oldu üstüm başım. Aa, nasıl? Bir dakika Murat'cığım sakin ol. Sakin ol bir bakayım. Bir bakayım dur. Ay Murat bütün dişlerim mi kırıldı? Damak mı ne anlayamadım ki. Ay anlayamadım da. Murat'cığım. Eyvah eyvah. Murat. Murat ağlama. Bir dakika Murat beni korkutma. Korkutma kalk. Kalk. Ay Murat bütün dişleri kırılmış galiba. Bu kadar kan normal değil. Kalk hastaneye gidelim kalk.
Nereye gideceğiz? Nereye?
Nasıl nereye gideceğiz? Hastane en yakın hastaneye gidelim.
Nasıl gideceğiz?
Nasıl mı gideceğiz ne bileyim işte gideceğiz bir bakayım dur. Ay Murat bu ne? Hep ellerim kan oldu. Ah, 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 ah. Bir dakika. Bir dakika kalk kalk böyle olmaz kalk. Hala kan geliyor kalk. Kalk. Kalk Murat'cığım kalk.
Nereye kalkacağım? Nereye? Dur.
Kalk hastaneye en yakın hastaneye gidelim kalk.
Nasıl gideceğiz? Nasıl?
Kalk elim ayağım titriyor kalk. Hadi kalk.
Nasıl gideceğiz? Aa!
Taksiye bineriz kalk.
Ha gerçekten mi? Yemeğe gider miyiz?
Murat?
Ha?
Şaka mı yapılır böyle? Şaka mı yapılır böyle? Yüreğim ağzıma geldi. Şaka mı yapılır böyle ya?
Ha yapılır.
Nasıl yapılır?
Güzel yapılır. <laughs> Bak.
Aa, inanamıyorum ben bu tongaya nasıl düştüm?
Gıda boyası.
Nasıl düştüm ben buna?
Güzel düştü. Güzel düştü. Güzel.
Aa, hep senin yüzünden Ali Uras.
El salla, el salla. El salla, el salla.
Beni gerçeğe buna inandırdınız.
El salla.
Aa, hiç o kamerayı bile göremedim ki ben koştum geldim hemen.
Nasıl yere koydum? Oh, oldu.
Hiç farkında değilim. Hiç farkında değilim. E biz uyumama challenge çekiyorduk. Sen ne yaptın?
<laughs> Kışkırtma böyle yapılır.
Sen ne yaptın böyle ya?
Hadi bakayım el salla arkadaşlarına. Hadi hadi Emine Hanım hadi.
Çünkü çünkü o bana söylemişti.
Arkadaşlar ben şok.
İş ortağım.
Kulağıma söylemişti plan
Aa.
Ya inanamıyorum size ya.
yaptık biz.
Nasıl gülüyor, nasıl gülüyor ya? Yuh ya, gerçekten yuh ya. Üstüm başım battı.
Hadi el salla, el salla, hadi el salla.
Ben burayı temizle onu söyleyeyim de. İnanamıyorum ama arkadaşlar bu tongaya düştük yani.
Ben mi temizleyeceğim burayı?
Sen temizleyeceğim, ben mi temizleyeceğim?
O zaman kurumadan temizleyeyim mi?
Tüh sana ya.
Hadi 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 el salla, el salla, hadi güzel yedin ama hadi.
Çok güzel yedim arkadaşlar.
Hadi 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 bir. Hadi salla salla hadi. El salla.
Ay inanamıyorum sana ya manyak. Temizle buraya çabuk. Aa yapma bir daha böyle şeyler.
Tamam hadi hadi. Peçete yollayın bana.
Al. Al peçeteyi hemen temizle şurayı.
Heh.
Beklemediğim bir anda bu küçük bücürle babası mutfakta plan yapmışlar.
evet.
Ben burada patlamış mısır beklerken Ama çok korktum. Gerçekten çok korktum.
Evet.
Yani hiç beklemiyordum. Zaten izleyince anlayacaksınız. Felaket bir şekilde korktum arkadaşlar. Bakalım. Artık bu videoyu da burada bitirelim. Gerçekten ben bayağı bir böyle bir stresli oldum.
Evet.
Daha videonun devamını getiremem.
Çok yorulduk.
Zaten çocukların da uykusu geldi. Ama sizden videomuza süper bir beğeni bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup zil butonuna basmayı lütfen unutmayın.
Evet. Unutmayın.
Güzel yorumlarda yazın. O zaman bizimle kalın, takipte kalın.
Hoşçakalın.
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 Hoşçakalın.